Günaydın. on beş kilo fazlası olan, günde bir paket sigara içen ama her gün egzersiz yapan bir insanın ölüm riskinin normal kiloda sigara içmeyen ama egzersiz de yapmayan bir insana göre daha düşük olduğunu biliyor musun? Yaşam hareketi sever. Ölüm hareketsizdir. Hareket bedenin yaşamı kutlama enerjisidir. Ne kadar hareketliysen o kadar canlı hissedersin kendini. Egzersiz hareket etmek demektir. Bitap düşene kadar kendini yormak değil. Yürü, merdiven çık, dans et, koş, zıpla, ip atla, seksek oyna, bisiklete bin. Şunu hatırla. Bedenin her gün gıda istiyorsa, her gün hareket de istiyor. Ne kadar sık gıda, o kadar sık hareket. Bugün güne yüzünde keyifli bir tebessümle şu sözü yüksek sesle söyleyerek başla. Bedenimi hareket ettirmek enerjimi arttırıyor. Bedenime ihtiyacı olan hareketi düzenli olarak veriyorum. Yuppi! Yuppi! Yarın buluşmak üzere sevginin harekete geçirici gücüyle. Hoşça kal.